A, se
Var iki prez bir meç beş asaslar kanka.
Partiyi versene şeye.
Ha, bekle bir dakika. Bir geri gelsene Murat. Jeton gelmiyor mu T S'ye?
Ben atıyorum ben atıyorum ben atıyorum.
Çabuk at T S adama. Önüne lan Murat. Sana oynayacaklar. Durma Murat. Durma Murat. Bir onda attım Hakan Kürat.
Evet kür attım.
Gel atman hazır. Yaklaş. Süperle. Maris. Vur. Devam et Murat durma.
Aldım C C'ni.
Attım tekini. Murat sesin gidiyor. Yaklaş birliğe yaklaş F iki öne.
Aldım onu.
Yaklaş F iki öne. Sap bastım. Kürat aldım mı? F iki öne. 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 Küratsana adamlara kardeşim.
Dışarı geldi. C C geldi.
Hepinizin canı gidiyor amına. Alper sen sonra biz böyle oyna kanka.
Tanklıyorum.
İstersen ya da arkamızda oyna.
Aldım C C'ni.
Yo dışarıdan vuruyor
Aldım onu.
Dur
gerizekalı orospu çocuğu.
Dışarıdan atıyor oğlum adam.
ben şu jetona şey yapacağım. Jetona T S atıyorum bırak ya.
Keseceğini zannediyorum onu.
Hakan öldü herhalde.
Attım attım ben attım. Attım ben attım. Onu yazıyordu onu.
Jeton T S gelmesi lazım. Murat kaçın durmayın bana geliyorlar. Topsaydım. Murat kürümü atarsın.
Aldım C C'ni. Aldım onu.
Murat sen durma, Murat sen durma, Murat sen durma.
Terse gittim. Çek beni bir daha.
Hakan sana attı. Bana attı.
User joined your channel.
Dondurma destek. Tony. Bana at Tony.
Onu attım C C'ni.
Devam et. Hazır ol birliğe yaklaş.
Buff atsana Hakan bana.
Hazır. Vur.
Evet.
Oğlum.
Aldım C C'ni.
Devam et Hakan. Kürat aldım mı? Devam et. Hemen zaten birliği tut hazır.
Bana buff atarsın Hakan.
Vur.
Attım attım attım.
Okçaya gelsene, dışarıda okça var Murat. Yılan yapabilecek misin? Subside'den?
Aldım C C'ni.
A C yok Hakan.
Sen geri gelsene, geri gelsene. Beşler onlar oluyor. Geri gel gözün birliği de. Durma attım onu hazır. Yaklaş bu torlu. Seni. Kürat attım onu Batuhan'a.
Aldım C C'ni.
User joined your channel.
Batuhan tek yedin. Evet. Devam et. Batuhan yetmiş beş at kanka. Özcan geldin mi? Tamam Özcan T S'de güzel.
Kuryanlar,
Başka kim eksik?
Çek abi jetonu.
kuryanlarım var amına koyayım ya.
Ha varıyor dön içeceğiz öne. Varıyor dön içeceğiz öne. Subside'dim subside'dim kür lazım. Tamam varıyor dön debelim.
Aldım C C'ni.
Bir anda birliği hazır vur.
Aldım tekne on kanı.
Devam et. Alper çek.
C C geldi.
Ya Alper çek oynayacağım meci sikeyim amına koyayım
Aldım on kanı.
Oğlum kür atma adam attım bu tut amına koyayım ya.
ya. Allah Allah. Birliğe yaklaş. Vur. Torlu.
Aldım C C.
Kür at Hakan. Sürekli kür at Hakan.
Mal ebesinin amında buradan oraya
Hakan sürekli kür at.
Tamam
nasıl gideceksin geri?
Gözüm bile
tamam C C.
Çek abi jetonu.
de hazır. Yaklaş. Jetonu çek. Subside'dim. Bekle. Meşler var. Çık geri çık.
Aldım onu.
Tamam.
Koş. Subside'dim. Bırakma. Gözün bile de hazır. Dön bile süperli. Maris'te.
Ölecek o, ölecek o, vurun.
Bırakma. Dön kafana zeden vur. Torlu. Bak.
Lan kür kür on k.
İçeze. Buna çek. Attım at. Bırakma. Birliğe koş şimdi bilmeç. En solda. Yaklaş.
Doldur doldur doldur, tek atacağım.
Hazır. Süper.
Malis at.
Bendeler.
Malis at.
Aldım tekneni.
Devam et. Berkay çekmen lazım kanka.
Tek yedin oğlum.
Meçmini attı mı söyle Murat bana. Çekersin beni.
Bekle, ben mece vurmamışım.
Pa e, D B'sine vur. D B'sine vur. D B'sine vur. Subside'dim. D B'sine vur.
Ortada beyler
Subside'dim.
Bendeler.
Panameras.
Hakan Günat attım onu. D B'sine vur.
Shakira.
Bırakma. Gözün bile de hazır.
Aldım C C.
Dön attım süperli.
Hazır. Doldur.
Maris.
Kül lazım Hakan.
Bekmen attım tekli bekmen des.
Aldım C C'ni.
Kül lazım Hakan.
Çok güzel.
Kanka uzağa çekti beni.
Devam et. Hakan sürekli kür at. Gözün bile de yaklaş. Vur. Torlu. Devam bırakma.
Ortada beyler Panameras.
Bırakma. En solda meç var. Ön kapıda koş.
Ben öleceğim. Kül lazım. Öldü adam.
Bırakma. Mece koş. Mece koş süperli. Bırakma. Kür at. Kür at. Kür at. Bırakma.
Meşteyim. Meşteyim.
Bırakma süper mes. Bırakma.
Vur ölecek. Vur ölecek.
Bırakma.
Bırakmayın.
Bırakma.
Ölecek beyler.
Kür at. Kür at. Kür at. Bırakma. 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 Çekti torlu. Çektiğini kes. Çekti torlu. Çektiğini kes.
Çekti beyler. Çekti.
Bırakma.
Aldım size tekneni.
Bırakma.
Nerede adalet?
Benden lan. Bırakma. Varıyor. Deste bende ates.
Panameras abi.
Ates. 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 Oyna varıyor. Devam et. Bırakma. Bilmez.
Aldım onu.
Bırakma. Kür at aldım. Kür at. Bir anda şeker batı başkan. Hazır süper vur. Seri.
Shakira beyler. Shakira beyler.
Bir anda panoraması hazır. Vur panoraması aynı anda.
Aldım
At Panameras'ı
Bendeler.
tekneni.
yanımızda beyler.
Panoraması solu bırakma. Kür at aldım.
Öldü öldü.
Aldım C C'ni.
Debelim.
Gel D B'ye. Shakira Shakira Shakira.
Hemen şekere şekere şekere.
Aldım onu.
Shakira.
Sonra sonra meç Murat. Şekere kes. Mece yaklaş. Mece yaklaş. Hazır.
Süperli. Maris.
Beyler hızlı vurun.
Bırakma Meç süper Maris. Koşun arkadaş tek yiyecek.
Slide atıyor.
Bırakma Maris attım Murat. Maris vur.
Vur vur ölecek.
Bırakma. Kürat kürat kürat. Bir anda içine gel. Asistan torlu. Zeden varıyor.
Hartman mı? Hartman mı?
Bilemeç bilemeç bilemeç. Bilemeyecek yaklaş. Kürat. Hakan attım onu.
Bendeler.
Hazır. Bana, bana oynuyorlar.
Bırakma bilemeyecek. Hazır.
Evet.
Süper açacağım. Bekle. Bilemeyecek yaklaş. F iki ön F iki öne.
At süperi C P patlayacağım. Hazır.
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 Direkt Maris açacağım. Direkt Maris açacağım.
At.
Bekle tutabilsem.
Bekliyorum.
Hazır. Vur direkt Maris.
Vur.
Tek Maris'e.
Ateş hazırlanmam geldi.
Ölecek beyler. Yüklendim. Öldü öldü öldü.
Vur.
Vur. Öldü lan bir, bir can.
Vur. Tor da açacağım. Hazır. Yaklaş.
Lan canı yüz.
Bile bile yaklaş. Bile süper. Bile süper.
Kesiyorum Mage'i dur.
Bile süper. Bile süper tor. Vur.
Çekecek mage, çekecek birliği, çekecek birliği.
Gözüme işte yaklaş. Mece yaklaş depamayız. Meç depamayız.
Benler benler benler.
Meç depamayız. Meç depamayız. Bırakma. Bırakma. Sapsaktan bırakma.
Aldım C C'ni.
Öldü mage, öldü mage. Gel D B'ye.
Hemen rezeme rezeme. Şakir koş.
Gel.
Şakir. En solda.
Aldım
En solda.
Şakire, Şakire, Şakire.
En solda.
tek on kanı.
En sol. Birle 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 birle.
Geliyor bak, geliyor üstümde. Beyler birliği.
Birliği bırakma. Maris'te.
Torat, torat.
Maris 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 Maris. Bırakma.
Minor atıyorlar.
Bırakma.
Doğukan bir pişlik yapmamız lazım.
Maris Maris Maris. Bırakma Murat. Maris vur.
Dur.
Torlu. Berkay Safa'yır. Maris tor.
Aldım o kanı.
Bırakma.
Mage staff'a girsene C C'ye.
Süperle. Bırakma. Tek pres oğlum adam.
Hastayız o D B staff'tayım.
Tek pres.
C C
C C'si yok.
He, tek mi? Pardon, pardon.
Tek pres adam.
Öldü o zaman, bitti ya.
Berkay sen patladı. Maris yüklen. Maris'e. Vur.
Vur vur vur.
Devam et.
Ice'tayım kanka.
Bırakma.
Ice yer söyle.
Tamam. Tor açacağım hazır. Torlu. Vur.
Ice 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 Ice.
Bırakma torlu. Kürat aldım onu iyice.
Öldü öldü. Z oyna.
Ama bak onların mecinde Talya var, görüyor musun?
Bırakma düşer.
Z oyna, Z oyna.
Talya var Mage'de ha.
Abi bilgisayar.
Mage'de Talya var.
Bırakma torlu.
C C'ni.
Çeklerden bırakma. Tamam kankam. Bırakma çeklerden. Kürat aldım onu.
Aldım onu.
Direkt mendes. Bırakma çeklerden. Maris açacağım hazır.
Okan aldım C C'ni.
Süperli. Maris'e.
Tekne attım.
Bırakma. Berkay tersteyim. Berkay tersteyim.
Uzaktasın.
Durma. Devam et. Berkay sana açacak. Benden.
Öleceksin kanka.
Devam et.
Ölmedi Okan. Bir Şakire'ye vur.
Ha parti başkanı yaklaşıyor. Parti başkanı. Asla kür atın Mece.
Eee Blink var, kafama gel,
Var birliği bırakma.
Mecin
Aldım
Çekersin beni
kafama gel.
C C'ni.
Berkay.
Mage'i aldım kür. Ölecek Mage.
Mesela ben at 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 oyna varıyorlar.
Aldım onu.
Birliği yaklaş birliği tor.
Körüz.
M C geldi.
Birliği yaklaş. Ben de var. Birliği yaklaş bırakma birliği.
Doğukan attım tekneni.
Devam et kanka.
Ice'tayım, Ice'tayım, kafamı tutun, kafama
Kafamdalar.
Mece
Aldım onu.
gel.
kür at, mece kür at.
Aldım Mage'e kür, aldım.
Hakan bir on at artık. Mece'ne kür atın kanka.
Attım attım tekne onu
Birliğe yaklaş vur hadi. Birliği bırakma. Bırakma birliği bir Maris. Mece kür at attım onu.
Aldım C C'ni. Meç attım attım attım.
Bırakma.
İçinizdeyim kanka.
Devam et kanka.
Aldım onu.
Sapsakın bırakma birliği.
Aldım onu.
Çeklerden birliğe koş. Bir anda benim meceden süperli.
Mage beyler.
Devam et kanka. Ben de arar.
Mage'e vurun siz, geliyorum.
Bırakma. Başla Hakan sana geldi.
Bendeler.
Aldım C C'ni.
Bendeler on k.
Devam et. Murat Durma attım tekini. Birliğe yaklaş. Tam ortaya dön var. Birliğe var. Hazır.
Doğukan attım tekneni.
Torla vur. İçe zone var.
Kimde Okan?
Tor attım. Buraya zone var. Torlu attım.
Bendeler. Aldım ben.
Buraya zone.
B S M ölüyor.
Bir presi dur. Bir presi en solda.
Öldü Asas.
En solda.
Asas öldü.
Parti başkanı Maris. Vur. Bırakma. Bir anda sağ ortaya dön tam ortaya bir süper. Atlan. Yaklaş vur.
Doğukan attım tekneni.
İçeze içeze içeze
Bendeler.
C C
içeze var.
Kür.
geldi.
Hemen okudum kılıç bas. Tor attım. Buraya zone torlu.
Bir daha attım C C'ni.
Kürat aldım mı? Devam et kankam. Zeden yürü bir süper.
Aldım onu.
Vur.
Hakan aldım kürünü Hakan.
Aldım C C'ni bir şey.
Attım onu. Bırakma. En sağda büyümüş pres bir hazır. Yaklaş vur.
Aldım C C'ni.
Hepsi bende, hepsi bende, hepsi bende.
Kürat kürat kürat. Meci kürat attım onu. Bırakma birliği.
Evet. Aldım bir daha C C'ni.
Tam ortaya dön panama süperli. Devam et kanka.
Aldım teknon kanı.
Bir süper bir süper vur. Bir anda panama süper torlu. Devam et. Meci kürat attım
Hepsi
Aldım parton.
onu.
bende, of.
Devam et kanka.
Blink yok.
Bir tekli
Aldım C C'ni.
Blink yok, blink yok.
de attım Meci.
Kafama oynasın.
Mage'e attım kür.
Bırakma.
Evet.
Bir anda büyümüş pres hazır. Buraya da büyümüş pres.
Aldım C C'ni bir daha.
Kürat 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 yap.
Aldım C C'ni.
Dur Maris'te. Bırakma. Bırakma.
Aldım C C'ni.
Maris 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 Maris.
Batuhan aldım kürünü, durma.
Bırakma.
Aldım onu.
Maris baton attım tekline. Devam et kanka. Çekmezsen ölür. Birliği bırakma kanka.
Aldım C C'ni.
İçindeyim abi.
Birliği bırakma gözün meşli olsun. Hazır dört süper.
Mage'de staff takmış be. Staff takmış at.
Maris. Süper Maris.
Beyler patlayın, ölebilir. Patla ölebilir.
Aldım C C.
Bırakma ben de
Öldü.
Aldım onu.
Bırakma.
Aldım onu.
Koş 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 ölecek.
Aldım onu. Aldım onu.
Yaklaş Meci yaklaş. Bir pres hazır.
Aldım C C.
Yaklaş.
Shakira.
Torlu.
Aldım C C.
Bırakma. Kürat
Kür lazım.
Hepsi bende, hepsi bende, içinize girin.
aldım onu. Meci koş, Meci koş, Meci koş, Meci koş, Meci süper.
Blink yok.
Mage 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 tek pres, tek pres, tek pres vur Mage'e.
Meci süper, Meci süper. Bırak on atarsın Meci.
Aldım teknon kanı.
Lan tek pres adam.
Meci on at.
Lan şu Mage'e malis at.
Bırakma Meci, bırakma Meci. Meci bırakma Maris. Yüklen. Bırakma. Bırakma. Debele. Tor açacağım Murat hazır.
Ölüyor, ölecek.
Tor.
Tor at, at toru vurun şimdi Spike'ı.
Torlu vur. Vur torlu. Bırakma. Hadi jeton. Meci Maris atacağım hazır.
Aldım C C.
Yüklen Malis'te. Debeli. Bırakma. Meci kür attım onu. Devam et kanka.
Bizim mage ölecek. Aldım kür mage'e.
Bırakma. Meci süper atacağım Murat.
Aldım aldım.
Meci tor.
Tanklıyorum ben Mage'i.
Hepsi
Yüklen torlu.
Aldım bir daha
Yaklaş.
bende bir kür at kanka.
C C'ni.
Yaklaş torlu.
Tamam tamam.
Tamam.
Desat bana varıyorlar. Z'den vur.
Aldım C C'ni.
Meci kür at.
Aldım o kanı.
Aldım mage kür.
Dön şimdi Meci. Dön şimdi Meci yaklaş vur torlu.
Mage aldım C C'ni.
Bizim mage ölecek, dur.
Bir Meci yaklaş vur. Bırakma. Meci on at.
Attım teknon kas.
Bırakma. Meci Malis atacağım Murat. Var mı skill?
Var skill.
Süperle vur.
Beyler
Aldım parti.
Bir anda şekil bile bile sana.
yanaşın da birlikte.
Şekere dön
Jeton buraya gel
Mage
şekere süper.
jeton.
Şekere dön şekere süper.
aldım C C'ni.
Meci minör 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 minör.
Mage ölüyor, mage ölüyor, mage ölüyor.
Meci atamıyorum. Çok on kadar kanka.
Abi Mage neredesin ya?
Şekre'ye vur Şekre'ye.
Subsite'de beni minörleseniz asaslar. Aslan minörleyin beni.
Doğukan'ın kafasına hazırlan. Bekle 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 bekle.
Aslan minörleyin beni. Varıyorlar dese ben hazır.
Doğukan hadi.
Atles. Presi.
Aldım teknon kanı.
Kür on K.
Vur yere yere vur yere vur yere vur yere vur yere vur yere.
Aldım bir daha parti onu.
Devam et.
Vur yere.
Beyler bir
Üstüme tor attım. Devam et hadi.
C C'nin geldi.
kişi Şekre'ye gelsin.
Kür. Evet.
Neyse tamam tamam sıkıntı yok. bir bir.
Kanka çok uzaktan gidiyorsun.
bir bir mi?
Yetişemiyorum kanka.
Kanka.
on K falan atamıyorum yani.
Kanka açıktan strike attığımız için süper mali söylüyor bu çarıkileri. Siktirip sikeceğim.
Ha, yani Superman söylüyor da
Açıktan gidiyorum önümüze.
Abi şu Mage öldüğünde lütfen Şekre'ye vurur musunuz?
açıktan gidiyorsun yani. Yanımda oynar o zaman.
Bu adam D B atmadığı sürece Doğukan ölmeyecek zaten. Tek vuruyorum ya.
Boş ver çek kanka.
Doğukan var yolları desat diyor. Asaslar Şekre'ye vursun.
Bizim arkama onların arkama ya.
Hı?
Bizim arkama onların arkama.
Onların, herhalde onların köprü tarafı.
Siz.
Bırakma.
Mage teknon kastını atıyorum.
Yaklaşmayacak, yaklaşmayacak, yaklaşmayacak.
Yaklaş yaklaş yanımda.
Süper.
Hazır. Hazır.
Malis'te.
Vur. Beyler öldük. Tek kestim lan gel.
Bırakma. Bırakma. Hadi lan yaklaş.
Tor lazım.
Malis'te vur. Malis'te. Torlu.
Aldım C C.
Slide atıyor. Var yolları
Subside'ım.
Sana getir Doğukan.
Çok iyisin.
skill sekiyor.
Dese bana varıyorlar hazır.
Aldım Okan'ı Doğukan.
Atles burada kadar içize düş.
Atmadım.
Torlu.
Kim C C geldi?
Burada kadar içize, içize. Birliğe yaklaş, birliğe yaklaş, birliğe yaklaş.
Hepsi bende.
Yaklaş birliğe. Berke Kürat.
Aldım C C'ni.
Attım onu. Berke Minör, Berke Minör, Berke'nin
Mage'yi aldım kür. Mage'yi aldım kür.
Aldım C C.
üstüne oyna varıyorlar. Berke'nin üstüne oyna varıyorlar.
Dur dur duruyorlar dur.
Az küp atmışlar Mece.
Dur bakıyorlar.
Dur dur duruyorlar.
My Mage kim? Kesin şunu.
Doğukan ben çok mage kür atıyorum.
Heh.
Ben ölebilirim, bilginiz olsun.
Yok sen öl, önemli değil. Mage ölmesin Murat.
Ha, ha bilgin full, yani ölmemeye oynamıyorum.
Sen öl. Tamam.
Mage'i tutuyorum.
Patı Başkan F K öne. Patı Başkan F K öne. Küme bas bak. F K öne. Berkay Lere. Patı Başkan F K öne gözün bile de.
Yap yap.
Patı Başkan F K öne evet. Bırakma. Bırakma. F K öne. Bir anda bile dön süperli.
Mage çekecek onu. Mage çekecek onu.
Bile dön süperli. Malis'te.
Billy diyor bench beyler.
Murat vur lan. Bir daha debele.
Vuruyorum vuruyorum.
Bir daha de Tora vur. Tora vur. Direkt Tora fake'ten at. Torlu.
Skill
Ölecek lan vurun lan bir tane.
Vur.
yok skill yok.
Devam et. Bırakma. Malis atacağım. Ben de
Aldım tekini.
Çektim bu.
Bırakma.
Okan aldım kür.
Yo.
Hakan kür
Ok havada öldü.
Mage'ye Mage'ye
Kanka
atmıyorsun ya.
koşacaklar.
Kardeşim ya.
on K evet.
M C minör at ya.
Havada öldü.
Desem işte hazır. M C de süper çakal.
Tamam sıkıntı yok. Mage aldım kür. Mage aldım kür. On kat on kat.
M C kür at. Bir onda at.
Aldım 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 aldım.
Yere vur yere vur yere vur.
İçinizdeyim, içinizdeyim, içinizdeyim.
Aldım.
Döşüm ortaya kılıç bas. Tor attım. Vur yere oyna tor.
Aldım bir daha C C'ni.
Hartman öldü, ölecek
Devam et.
Aldım C
ölecek Hartman.
Subside'dım.
C.
İçeze. İçeze. Bir yaklaş. Süper.
Aldım o kanı.
At Billy'ye.
Malis.
Attım mı Mage'e? Aa tek yiyecek lan, kürü yetişmedi herhalde,
Evet. Süper Malis.
Aldım C C'ni.
koş.
Aldım bırakma. Bir anda Bey hazır. Torlu.
Bura aldım C C'ni.
Vur. Meş torlu vur.
Ölüyor.
He, Murat attı tekten.
Ölecek. Ananı sikeyim, yüzde bir can.
Hemen ortaya dön, ortaya dön. Panoraması oyna.
Aldım
Ice dedi Ice.
Panoraması oyna.
teknon kanı Batuhan.
Panoraması oyna. Panoraması oyna. Bırakma. Bir anda Patı Başkan oyna. Subside'dım.
Aldım onu.
Devam et. Patı Başkan. Bir anda panoraması süperle.
C C geldi.
Ben de ver. Bırakma.
Aldım teknon
Aldım
Sayda attım.
kanı.
Mage'e kür, durma Mage.
Bırakma. Gözün bilme işte.
Aldım teknon kanı. C C'ni attım.
Hadi. Bir anda bilmece yaklaş.
Hazır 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 hazır.
Dese ben de var.
Mage attım C C'ni.
Desat oyna.
Hepsi bende, hepsi bende.
Desat oyna. Desat oyna. Vur yere.
Attım C C'ni.
Vur yere. Vur yere. Vur yere.
Aldım o kanı.
Vur yere. Vur yere.
Yanaşın.
Vur yere içeze.
İçinize girdim, içinize girdim, içinize girdim.
Aldım C C'ni bir daha.
Mece kırat. Mece tek attım. Devam et kanka.
Hadi. Aldım
Bırakma.
Aynı
İçeze içeze evet.
teknon kartını.
ölüyorlar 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 kes.
Aldım C C'ni bir daha.
Bile koşur, bile koşur, bile koşur, bile koşur, bile koşur.
Arkada arkada.
Dışarıdan biri bir şey atıyor.
Bile koşur süper. Malis'te. Kür lazım. Kür lazım. Bırakma süper Malis.
Geldim Billy'ye.
Kanka
Yaklaş
Mage atacağım kür
dışarıdan D B
bile yaklaş.
zıpladı.
atıyor.
Ortaya desat bana içeze işte torlu.
Devam et.
Devam et kanka.
Z'den aynı Z'den, aynı
Aldım
İçeze, içeze.
Z'den, aynı Z'den.
İçeze bir anda bir dokuz süper Maris. Tek yere. Devam et kankam.
Doğukan çok uzak o adam.
Bir süper Maris. Yaklaş vur.
Çok uzak.
Bırakma. Bırakma. Deste ben hazır. At des içeze oyna. Devam et kankam. İçeze, içeze, içeze.
Aldım seni tekrar.
Aptal oldum amına koyayım.
Kafana tor attım. Vur yere. Gözün bir olsun hazır.
Varıyor öldü. Z'den, Z'den, aynı Z'den, aynı Z'den.
Yaklaş süper. Yaklaş süper. Bir tor süper. Bir tor süper.
Aldım onu.
Birliği yakalayacağım.
Bırakma.
Malis'in var mı Birliğe?
Aldım C C.
Bırakma çek önüme.
Malis'in var mı?
Bırakma.
Hazır.
Bırakma. Deste ben at, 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 çek.
Aldım C C.
Devam et. Z, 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 Z.
Aldım seni tekrar Okan'ı.
Aldım kür.
İçeze. Kafana tor attım içeze. Vur yere şimdi kafama böyle. Birliğe yaklaş şimdi. Birliğe yaklaş.
Doğukan C P bastım. Birliği doldurmayıcı.
Bekle yaklaş. Hazır. Yaklaş vur.
Hazır, hazır,
Aldım
Vur abi.
hazır.
C C'ni.
Yaklaş vur birliğe. Maris.
Vur. Öldü, öldü. Yüzde
Aldım tekrar.
Devam et.
yüz ölecek. Vur. Gel, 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 gel.
Bırakma. Rezilme. Şakire, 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 şakire.
Shakira, Shakira gel.
Şakire süperle.
Yanımda, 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 yanımda.
Şakire süperle vur. Rezilme.
Yanımda.
Sakın bırakma. Süper tor. Süper tor. Bırakma.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Bırakma, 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 bırakma. Maris açacağım. Hazır.
İçimizde kaldı kanka, içimizde kaldı.
Bırakma, devam et.
Maris, Maris. Berkay stop.
Kalma, kıpırdatmayın çalıları, kıpırdatmayın.
Berkay ama dikkatli ol ha. Berkay bırakma. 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 Stop at. Berkay bırakma ama.
Kıpırdatma, kıpırdatma, kıpırdatma.
Berkay sana atmasın.
Ölecek. Öldü, gel Z'den, Z'den sür.
Bırakma. Tamam öldü öldü. Vur yere oyna. Vur yere oyna. Torunu.
Yok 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 yok. Vurun.